Tiger'lardan nefret ediyorum.
Ama çok güzel yanıyorlar.
Çavuş Brooks, ikinci zırhlı. Biz de bir Tiger'la karşılaştık. Artık eşitiz.
Heh, o Tiger da gayet güzel yanıyordu.
Bizimle gel. Kasabaya taarruz başladı bile. Acele etmemiz lazım.
Hey Çavuş Brooks, neden Thunderbolt, yani neden Yıldırım? Düşmanlarımızın yüreğine sırf isimle korku salmak için mi?
Onun gibi bir şey.
Hmm, benim Firefly'a da isim koymak lazım. Ona Betsy diyeceğim.
Betsy'nin düşmanlarımızın yüreğine korku mu salması gerekiyor?
Ninemin şerefine. Onun için endişeleniyordum.
Saat üç yönünde düşman. Önce Stug'u avlayın.
Hey Sherman, uyanık mısın ha? Tam zamanında. Seni böcek. İyi atıştı Sherman. Ayağa kalktığına sevindim. Bana iki puan daha yaz. Çavuş Brooks, madalyam nerede?
Önce kasabayı ele geçirelim. Sonra bakarız.
Heh, şaşmaz.
Nasıl oldun? Kendine geldin mi? Sıhhiyeyi sonra görürsün. Şu an her silahın önemi var. Taarruz başladı bile. Biz de geç kaldığımız için düşman tüm dikkatini başka bir kanada verdi. Şans ayağımıza geldi. Hemen saldırıyoruz. Kasabaya girip onları her iki yandan sıkıştırıyoruz. Bizi takip et ve ejder dişlerinden sakın. Bu araziye şu beton dişlerden birkaç sıra koymuşlar. Ama sorun değil, hallederiz. Tek yapman gereken beni dinleyip emirlerimi hızlıca ve harfiyen uygulamak. MacLeod'la ben seni koruyacağız. Şakalarına da aldırış etme. Herkes sorunlarla farklı şekilde başa çıkıyor. İleri!
Taarruz başladı bile. Acele etmemiz lazım.
Sherman için de bir isim bulalım.
Büyük babanın şerefine mi?
Heh, adı Ruri'ydi. Bunun düşmanı korkutacağına şüphe yok. Ama korkarım telaffuz etmesi mümkün değil. <laughs> Battle Wagon olabilir mi? Bu ad nasıl?
Kulağa fazla Almanca geliyor.
Hadi bakalım. Şu külüstürde birkaç delik daha açalım.
Yok edildi. Kasabaya gidelim.
Peki ölüm makinesi nasıl?
Korku salıyor. Ama pek orijinal değil.
Bunu diyen de Thunderbolt. Bizimkiler ellerinden geleni yapıyor. Peki.
Saat on iki yönünde iki rakip. Ateş!
Ateş ölüm makinesi, ateş! Ah, daha kısa bir ad lazım. Ve kıl payı kurtulduk.
Gözlerini dört aç komutan. Sağdan dolaşalım.
Bizden kaçamazsınız. Peşlerinden gidelim. Biçer döver, biçer döver nasıl?
Saat on iki yönünde kundağı motorlu top. Hemen yok et.
Ah, seni lanet! Bunun hesabını soracağım. Optikleri kul, her şey yolunda şanslı. Buralarda senin tarzının eksikliğini çekiyorduk.
Takım yeni düşman. Merkeze git. Odağını kaybetme.
Vay canına! Bu kadarı yeter de artar bile. Devam et! Yak onları!
İyi işte. Şimdi son meydanı temizleyelim. İleri.
Aleme bak be! Fena! Saygılar! Epeydir böyle bir şeye tanık olmamıştım.
Yardımın için sağ ol. Bu dövüşü kazandık ama önümüzde daha çok savaş var.
Hey Çavuş Brooks! Bizim madalya işi ne oldu?
Az bekle Betsy.
Ha!